Buradaki o normal oteller de Türkleri almıyor. Bir otelde kaldım. Sabah uyanınca polisler odaya bastı yani, o derece. Pasaport pasaport kontrol, niye vizen yok, cart curt. iki üç saat falan bekledim orada. Evinde kaldığım arkadaş son bir uyarı yaptı bana. Polisle karşılaşırsan asla Türk'üm deme dedi.
那不有个水果店吗？那个地方进去可以到三楼，你看是不是从那儿进的？从那啊，他这三楼只有三个房间，三三零一到三零三，三零九。出口对面，出口对面以前还那个安全社区上，也有个东西嘛。这样现现在报警联系一下吧。
Merhaba, ben Oğuz. üç yıldır dünyayı geziyorum. İnşallah uçmam lan! Okey. Kaçın geliyor! Aa! Aa! Abi gece gece yaptıkları işe sokayım ya. Polisler aldı beni, götürdü karakola. iki saat çek ettiler. Gideceğim otele kapalı diyorlar. Yalan mı doğru mu anlamadım. Gidip şimdi bakacağım bir daha. Şerefsizler ya. Abi Booking'den rezervasyon yapmıştım. Ee, haritada yanlış yer gösteriyor. Gittim oraya, başka otel çıktı. Sonra dedim ben bu otele gideceğim. Sonra bir adam sağ olsun dedi birlikte gidelim, yürüdük. Sonra bana işte yürürken polisler geldi dedi. Pasaportunu göster falan, gösterdim. Sonra bir anda dediler o otel kapanalı altı ay oldu. O otele gidemezsin. Cart curt bir şeyler. Bura mıydı ya? Üf. Sonra ben de dedim nasıl gidemem? Açık orası falan. Çünkü Booking'de hesapları var adamların. Neyse anlayacağın karakola götürdüler beni. Telefonla video çektim. Onu da telefonumu kurcalayıp sildiler. Gösteremedim bir şey ama böyle işte. Şimdi yine saat on iki, yine kalacak yer arıyorum aslında.
那个现在没房间了。
Hey, uh, do you have a room?
怎么了？
Uh, room. No?
现在已经没房间了。
Where, where can I find? Can you speak English? No.
No no no，
No, no, no. <laughs>
房房间已经开满了，已经。
Where can I find? Do you speak English?
嗯，
Do you speak English?
啊？
Do you speak English? English, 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 English.
呃<laughs> a little.
Yeah. Yeah. Okay, I need room, you know. I want to ask them, but they don't understand me. I need room, you know.
嗯，
I have to find room.
哦，
咱这里 没有接待这个资格，你跟他讲。
Can you speak?
呃，It's no room，他说，呃呃呃，我我帮你，哎，咋办？
Yeah. No room. Where, where can I find, you know, another hostel?
稍等一下。
咱们这里没有接，但是个。
Tepki gördünüz, denedim. Şimdi burayı deneyeceğim. La bura değilmiş ama. Ya. Uh, hotel, yeah. Hey, do you have a room?
你好，给他买。
I don't understand Chinese.
不会说中文，跟他说两句快。
Can you speak English?
你看说
你会说是吧？你帮我说一下，这边住不了，大陆。英语。
You can't live in there
Why? Is it hostel?
because you're <laughs>
Yeah, because me, I have beard. <laughs>
because you are not Chinese.
Maybe I can be Chinese. <laughs> Okay, bye bye. <laughs> Ne diyeyim ya, ne diyeyim, ne diyeyim. Burayı deneyeceğim. Burada da bir tane var. Abi durum böyle. Geziyorsun, geziyorsun, yok. Bulamıyorsun. Abi nasıl korkuyorlar var ya, köpek gibi korkuyorlar ya. Yolda gören böyle kocasının elini falan sıkıyor yani ya. Ne sanıyorlar anasını satayım, anlamıyorum ki. Çok garipler ya. Vallahi bezdim ya. Yarın olsun gideceğim ya. Şurada bir iki yüz elli şeylik, yenlik bir otel buldum. Kalabilirsem basacağım parayı, gideceğim, kalacağım artık, yeter ya, bıktım ama. Ni hao. Hey. Hey again. Yeah, I, I want room. Room.
有。
Yeah. Oh.
你家里面没有吗？
I didn't find. Elli sekiz.
这个东西，要。
Uh, yeah, yeah.
哎，这嫂子睡了吗？
yüz elli sekiz. Gitti paralar. Bakalım burada ne aksiyon olacak.
稍等一下啊。来，嫂子啊。嗯，咱们这儿来了一个外国人，我应该咋登记呀？住不了。
那咋办？那我这不让人住了啊。哦，那好吧。嗯，拜拜。你这个暂时住不了，暂时住不了，我们这没，我咋跟你说呀？
Hı? Hı hı.
The stand. The hospital. No. You said?
Okay, I understand. You're racist, yeah?
Uh, I'm sorry. <laughs>
Okay. Gördün değil mi? Gördün değil mi? Gördün değil mi? Abi <laughs> pasaportu gördü ve kalamazsın dedi ya. Böyle bir şey var mı ya? Çıldıracağım ben ya. Lan parayı vereceğim ya, vereceğim ya, kıyacağım parayı. Alamıyorum abi, parayla <laughs> kalamıyorum. Sıçacağım ya, yüz tane hostel denedim ya. Gidip bir yerde oturup sabahlayacağım en sonunda olacak. Lanet olsun ya, bu nasıl ülke ya? Hey.
还有那个公路啊，还 有半导体的呀，呃，他们这个 不行了，这个耗能量太大。
Uh, do you have room? Uh, sorry. Meal? Uh, do you have room?
另外一个 这个。
Do you have mount? Abi böyle bir şey yok ya, çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım ya. Abi otel bulamadım. Girdim oturdum bir yere. Ee, uyruğumdan dolayı kimse bana oda vermedi. Öyle diyeyim. Burada sabahlayacağım. Abi otellerde yer olmasına rağmen beni almadılar. Ee, sorunca oda boş dediler ve pasaport istedi. Pasaportu gösterince Türk Türk ah Türk olduğumu öğrenince kalamazsın dediler. Ben de oturacağım o zaman dedim. Oturdum biraz. Hiç uyumadım. Uyumam lazım. <laughs> Abi yine sıfırım sıfır. Otelde oturduktan sonra geldim parka. on saat uyumuşum anasını. Kafayı bir koydum sabah sekiz. <laughs> Saat şu an akşam sekiz abi.
Asla unutmayacağım Urumçi'yi. Asla.